Stüdyo konuğumuz Serap Ağalar, kendisi uzman aile danışmanı. Hoş geldiniz Serap Hanım, nasılsınız?
Hoş buldum, merhabalar. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim, sağ olun. Önce sizi tanıyalım, biraz uzman aile danışmanısınız ama e, biraz bahseder misiniz kendinizden?
Evet, evet, evet. Tabii ki. Eee, aynı zamanda Özgüven Atölyesi kurucusuyum da.
Hı hı.
Yaratıcı drama destekli atölyeler de gerçekleştiriyorum uzun yıllardır. Bir yandan da ailelerle, çiftlerle çalışıyorum, hani uzman aile danışmanı olarak. Eee, pandemi öncesi ve sonrası olarak tabii ki bizim hani çalışma alanlarımız, konularımız epey değişti. Eee, şu anda da yoğun ve epey yoğun bir şekilde de devam ediyorum açıkçası.
Hı hı. Özgüven Atölyesi çok ilgi çekici geldi.
Evet.
Neler yapıyorsunuz bu atölyede?
Neler yapıyorum? Aslında bir yandan da benim daha geçmişimde tiyatro oyunculuğu kısmım da var.
Hı hı.
Hani aynı zamanda çocuk oyunları da yazıyorum, yönetiyorum. Bir yandan da çok böyle bu hani, eee, psikolojik alanlardan uzak bir alanda değil. Eee, dramayla başladım ama bir yandan bir baktım çocuklarda şu anda ya özgüven patlaması ya da özgüven eksikliği var. Yani orta dengeyi yakalayabilmek birazcık daha zor. O yüzden de çocukları ekip çalışmalarının arasına katarak da, eee, dramanın destekleriyle, duygularımızı özellikle çalışarak birazcık daha rahat bir şekilde çocuklar ben buradayım diyebiliyor.
Hı hı.
Yani bu sadece ileriki zamanlarda özellikle oyunculuk yapsın diye değil de çocuklar ileride hani bir sunum yapar ama bunun stresini hayatında yaşamaz. Hani genel olarak o yönetimi de sağlıyor bu tarz atölyeler.
Evet, aslında çok, eee, gerçekten ilginç.
Hı hı. Evet.
Eee, özgüven sorunu ileriki yaşlara da sirayet ettiğinde çok büyük gerçekten problemlere yol açıyor.
Tabii ki.
Eee, bir yandan da, eee, bilmiyorum çalışıyor musunuz ama özgüvenin dışında özdeğer de çok önemli bir kavram. Ne yazık ki bu da olmadığı için birçok insan, eee, yanlış ilişkilere de çekiliyor.
Tabii ki.
Sizler de belki çalıştığınız seanslarınızda bunlarla sık sık karşılaşıyorsunuz.
Evet. Evet, evet, evet.
Eee, küçük yaştan bununla ilgili bilinçli çalışmalar yapılması da ayrıyetten bence çok, eee, güzel olmuş, mantıklı.
<unintelligible>
<chuckles>
Yani beş yaşında başlıyor yani gelen çocuk. on iki yaşına kadar bu atölyeler böyle, eee, çıkıyor. Hatta mesela oyun da çıkarırım onlarla. Kendi skeçlerini kendilerine yazdırırım. En azından hani kendi kaleme aldığı şeyleri sahnelemeleri daha değerli geliyor bana.
Evet, bir de bir yandan da sahneye çıkabilmek erken yaşta o çocuğa o özgüven kısmını daha iyi aşılıyor.
<chuckles> Tabii ki. Çok güzel.
İster istemez biraz çekingenlik de olan çocuklarımız var.
Hı hı.
Eee, onları biraz rahatlatmak için güzel bir çalışma.
Rahatlatıyoruz, esnetiyoruz birazcık.
Hı hı.
<chuckles>
Peki aile danışmanlığı kısmına geçecek olursak, şimdi pandemi döneminde birçok çiftin ayrılık haberini duyduk, gözlemliyoruz, görüyoruz ya da çevremizden.
Tabii ki.
Eee, ister istemez aynı evin içinde olunca daha çok böyle daha birbirimizde kaldık. Sorunlar daha çok ayyuka çıktı belki. E, bir kısmı ayrıl-, ayrılırken Türk halkımız bir kısmı da çocuk yaptı tabii bu süreç içerisinde.
Evet. <chuckles>
Böyle de değerlendirenler var. Eee, sizlerde peki çok arttı mı sayılar, daha çok nelerle karşılaştınız mesela bu süreçte?
Hı hı. Birazcık daha şöyle anlatabilirim. Önceden galiba daha gizli saklı hâller vardı ama aynı eve girince insanlar bir yere kadar bazı durumlarını gizleyebildiler eşlerinden ya da işte sevgililerinden.
Eee, artış oldu evet. Yani bir yandan da bekleyiş aşamasında olan bir şey sanki gün yüzüne çıktı, görünür oldu gibi geliyor.
Hı hı.
Eee, çiftlere baktığımızda kimisi der ki yani biz anlaşamıyorduk, öyle zannediyorduk ama bayağı anlaşıyormuşuz. Aslında birbirlerini çok tanımıyorlarmış. Ya da tam tersi çok vakit geçirmedikleri için birbirleriyle anlaştığını düşünen çiftler varmış.
Hı hı.
Yani o işte, bir diğeri de işte, eee, bir yandan ortak paylaşım alanı çok olmadığı için, eee, kendilerini aslında anlaşıyoruz, biz iyi bir arkadaşız diye düşünüyorlarmış. Birazcık kimilerinde bu süreç hayal kırıklığı yaşattı. Kimilerinin de kendilerini bulmalarına sebebiyet verdi diye düşünüyorum. Birazcık insanla, insanların bu süreçte bir yüzleşme seansı yaşandı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Aslında, e, bu son nokta oldu diyebilirim ama, e, önemli olan tabii bunu çocuklara açıklamak oldu. Birazcık da zedelenen çocuklar oldu bu süreçte. Çünkü bir ayrılık aşamasında kişi ilk etapta, e, bir yas sürecine giriyor. Yas dediğimiz şey kayıptır ya. Örnek veriyorum, şehir değiştirmek, ev değiştirmek, e, iş değiştirmek bir yas sürecine girer. Ama bu evlilik süreçlerine baktığımızda aslında bazı kişilerin arasında şu varmış, yani biz boşansak mı acaba? E, çok da iyi gitmiyor bu evlilik diye. Aynı evde kalınca da biraz anlaşıldı bu.
Hı hı. Evet, aslında sorunlar daha çok ayyuka çıktı aynı evin içinde.
Hı hı. Evet, sadece çocuklar hani bu yas sürecine çok hakim olmuyorlar. Çocuklar bu haberi birden duyunca tabii o zedelenmeleri olabiliyor.
Hı hı.
Ee, en azından bu süreçte birazcık daha çocuklarla da çalışmaya başladım ben. Hani bu alanda çocuklarla da çalışmaya başladım.
Evet, peki şimdi sorularımıza gelecek olursak, şimdi duygular çok önemli ama bunları ne kadar biz hissettirebiliyoruz karşımıza?
Hı hı. Evet.
Ee, Türkiye olarak, toplum olarak baktığımızda e, nasıl bir aile m, algımız var daha çok yapı olarak?
Hı hı. İlk etapta şöyle diyebilirim, hani, eee, duygular düşüncelere, hani düşünceler de davranışlara dönüşür. Eee, kişilerin duygulara inebilmesi zor olabiliyor ben bunu düşünüyorum. Yani, eee, birine biz dedik ki sen, eee, çok sabit fikirlisin, inatçısın, şöylesin, böylesin. Bunu çok duyarsak bir yerden sonra öyle olduğumuza inanmaya başlarız. Ve kendimizi hani o başkalarının bize dediği şekillerle öyle ifade etmeye başlarız. Ama duygularımız asıl bizle ilgili doğru bilgiyi en organik hali veren diyebilirim ben. O yüzden kişilere şunu so- sorarım genel itibariyle. Her-, herkes şunu der, e, kendimi çok ifade edemiyorum. Yani duygularıma inmeye çalışsam da inemiyorum, tam hissedemiyorum. O zaman deriz ki biz bir somutlaştıralım. Bu duygular neye benziyor? Ee, çok yüksek kaygı yaşayan bir insan mesela şunu diyebiliyor, bir yanardağ gibi benim şu anki duygularım. Ya da kimisi kendisine çok ulaşamadığı için ya da karşısındakine bir duvar gibi benim şu anki duygularım der. Ama şundan bahsedebilirim, yani yaşadığımız, daha çok yetiştirildiğimiz aile tarzımızda da bu duygular çok hani, e, sorulmuyor kişilere.
Hı hı.
Genel itibariyle şu anda mesela ergenlerde şunu duyuyorum daha çok. E, ailelerde de bir panik oluştu ya bu pandemiden kaynaklı. E, çok fazla akademik bir şey bekliyorlar benden ama duygularımı soran yok.
Eee, o nedenle birazcık daha özellikle ailelere bu anlamda önerim olacaktır benim. Hani ergen yaş gruplarının da o duygularına erişmeleri gerekiyor şu süreçte.
Evet. Ailelere o konuda tabii, eee, uyarıda bulunuyoruz ama beylere de bir uyarıda bulunsak mı buradan, değil mi?
<chuckles> Olur.
<chuckles> Beyler de kadınların duygularını anlamakta biraz zorluk çekiyorlar.
<chuckles> Evet, evet. O da şöyle, eee, birazcık daha sonuç odaklı bir hâli var. Hani kadınlar daha ayrıntıcıdır, daha unutmaz kolay kolay bazı şeyleri çünkü çok kolay dile getirmez ilk etapta.
Hı hı.
Bir birikim oluyor ve bunu erkeğe söylediğinde erkek diyor ki ya ne oldu ki birdenbire, daha önce bunu çok dile getirmiyordun. Aslında kadın bunun farkında tamamen. Ama, eee, o duyguları rahat ifade ediş şekli de birazcık karşısındaki kişinin anlayışına da bağlı oluyor.
Hı hı.
Eee, özellikle bu birikim noktalarını ben bir nebze kadınlarda daha çok görüyorum.
Hı hı. Peki, yani aslında aile kaynaklı mı kişilerin duygu tutumu? Mesela anneden babadan aslında çok fazla sevgi görmemiş ya da s- tabii ki her anne baba evladını sever ama sevgisini gösteremediği vakitler de oluyor. Daha uzak ve mesafeli.
Hı hı.
Biz yetişkine döndüğümüz vakitlerde bu duygu bizim için de aynı kalıyor mu? Yani biz de mi daha soğuk ve mesafeli oluruz yoksa ailemizin dışına çıkabilme imkânımız var mı?
Hı hı. Ailemizin dışına çıkabilme ihtimalimiz tabii ki var ama genelde belli bir perspektif içerisinde. Yani o yüzden bizim bir bağ şekillerimiz vardır, bağlanma şekillerimiz vardır. Annemizle özellikle yaşadığımız o bağ şekli ilerideki ilişkilerimize de etki eder. Bunlar nelerdir daha çok? Mesela güvenli bağlanma. Örnek veriyorum çünkü küçük bir bebek düşünün.
Hı hı.
Annesinden o an ayrıldığı vakit, vakit doğru vermesi gereken tepki ağlamasıdır. Aslında onun için güvenli bir alandır. Ama onun dışında ne vardır bizlerde mesela? Kaçıngan bağlanma.
Hı hı.
Kişiler daha yüzeysel ilişkiler tercih ederler. Arkadaşlıklarda da duygusal ilişkilerde de. Eee, o yüzden birazcık o terk edilme durumunu yaşayan kişilerde zaten mesela der ki ebeveynlerim beni anlamadı. Ben onlara ulaşamadım kolay kolay. Eee, o nedenle ileride bir ilişkide tartışma yaşadığında ne yapıyor? Hemen bir, eee, uzaklaşma yoluna gidebiliyor. Ya da kaygılı bağlanma. Burada nedir? Daha çok mesela çocuğun anneyle kurduğu ya da babayla kurduğu ilişkide tutarsız davranışlar vardır. Eee, anne bir yanındadır, bir değildir. Eee, bu ne oluyor? Yetişkin olarak bakılan ilişkide de o kaygılı hale yol açabiliyor. İlişki güzel gitse de acaba bitecek mi bu ilişki? Ne olacak diye kafada dönen soru işaretlerine neden olabiliyor.
Hı hı. Evet, şimdi çocuk yetiştirirken bir yandan da bağ şekilleri oluşuyor sizin de bahsettiğiniz gibi ama, eee, hiç olumlu bir bağ şekli yok mu bir yandan da hani güvenli bağlanma?
Güvenli bağlanma. Evet, evet, güvenli bağlanma. O yüzden ilk etapta ondan bahsettim. Hani anne çocuktan o an ayrıldığında çocuğun ne tepki vermesi gerek?
Hı hı.
Ağlaması gerek.
Hı hı.
Ya da çocuk mesela ne yapıyor? Eee, bir okula başlıyor. Annesinden ilk defa bir ayrılık gerçekleştirdiği için tepkileri, mutsuzluğu olabiliyor. Ama bunun süresi çok önemli.
Hı hı.
Eee, burada anne ve baba hani çocuğun ne olursa olsun biz senin yanındayızı, eee, verdiği zaman, o bilgiyi verdiği zaman ilerideki ilişkilerinde de hem güvenli alan oluyor Hem de karşı tarafta güvenli bir bağlanma şekli sunabiliyor.
Aslında bir yandan da baktığımızda her şeyi anne babalar yapıyor sanki. Şimdi düşünüyoruz, eee, hep böyle bir laf vardır ya, hani bağımlı değil bağlı olsun, eee, yetiştirme tarzı.
Evet.
Eee, mesela anneler babalar çocuklarını işte çok kendilerine bağımlı hale getirip sonra, eee, bir yere gitmek istiyorlar. Anneanneye babaanneye bırakmaya kalktıklarında ama kimseyle durmuyor ki.
Evet.
E sen zaten sürekli bu kadar kendine bağımlı yetiştirirsen çocuk nasıl gitsin başkalarıyla daha güzel.
Evet. Kendini gerçekleştiremiyor çocuk orada.
Hı hı.
Hani, özellikle, eee, onun dışında bunu mesela çocuk okula başladığı süre zarflarında da yaşarız. Hakikaten bakıyorum ben böyle duyuyorum. Anne daha çok bağlı. Çocuk aslında o kadar <chuckles> bağlı değil.
Özellikle mesela şimdi erkek çocukları okula başlarken daha çok sıkıntı çıkarıyor. Çünkü neden?
Hı hı.
Özellikle Türk toplumunda annelerin, eee, erkek çocuğa karşı biraz daha hassas davranmaları, erkek çocuk da, eee, genelde anneye daha düşkün, kızlar babaya düşkün olduğu için ister istemez okula ba- eee, başlama evresinde erkek çocuklar daha büyük olaylar çıkarıyor ama tabii burada annelerin, eee, gerçekten etkisi çok önemli.
Düşkün oluyor, evet. Tepkiler verebiliyor. Çok önemli oluyor. Yani o nedenle, hani, eee, doğru bağ şekilleriyle ne derece yetiştirilme olursa o kadar daha iyi yani ileride kurulan ilişkiler için.
Hı hı.
Çünkü ilişkilere baktığımızda tek bir ilişkiyi baz alamayız.
Hı hı.
İnsanın ailesiyle olan ilişkisi, kendisiyle olan ilişkisi, arkadaşlarıyla olan ilişkisi ve duygusal ilişkiler. Bunlara baktığımızda eğer kaçıngan bir yapı varsa aslında bu her alana sirayet eder ya da güvenli bir bağ çeşidi varsa daha istikrarlı arkadaşlıkları vardır. Ailesiyle olan iletişim her zaman daha iyidir. Yani ya da kaygılıysa, eee, onu diğer arkadaşları da evet bu kişi kaygılı diye söyler genel itibariyle. Çünkü hal ve tavrından da bunu belli eder. O nedenle o yetiştirilişteki o güzel bağı kurabilmemiz, eee, anneye ve babaya bir müddet, eee, en azından bir dönem büyük görevler düşüyor tabii ki.
Hı hı. Evet. Şimdi baktığınızda evet sizin de bahsettiğiniz gibi, eee, ilerideki ilişkilerimize ciddi anlamda yansımaları oluyor bu bağlanmaların.
Yansıyor.
Peki aynı bağlanma dürtüleri mi görülür ilişkide de yoksa farklı farklı sirayet eder mi arada?
Farklı farklı tabii ki eder. Bir yandan da şu vardır, kişi buna sürekli maruz kaldığı için bir yerde de tükenir yani hâliyle. Örnek veriyorum, eee, kaygılı bağlanan bir kişiden bahsediyoruz. İlişkilerinde sürekli bu hâlde. E, bir de karşısında bunu tetikleyen bir kişiyi de bulur her zaman. Kaygılı olanlar kimleri bulur daha çok? Bu kaygısını gösterecek ya, kaçıngan olanları ve kaygısını onların üzerinden besler.
Hımm.
E, kaçınganlar da bir yandan da o kaygıyı alır karşı taraftan. Böylelikle bir aslında puzzle gerçekleşiyor gibi oluyor ama yanlış ilişki türleri oluyor. Yani en azından, eee, sonuca çok varabiliyor mu? Hayır, varamıyor tabii ki.
Hı hı. Evet, eee, peki duygularımızı sağlıklı bir şekilde nasıl ifade edebiliriz?
Hı hı. İlk etapta şöyle, eee, tabii bu daha gene küçük yaşta başlıyor. Sürekli, hani, eee, örnek veriyorum, bir çocuk gelir okuldan der ki "Anne, işte, silgimi kaybettim ben." der, "Kalemimi kaybettim." der. Çünkü onun hayatında o döneminde en önemli duygu o kayıp duygusu. Bir şeye sahipti ve kaybetti.
Aman tamam ya da işte örnek veriyorum boş ver yenisini alırız gibi deyip sadece çözüm odaklı gidip o duyguyu anlamaya çalışmayınca e, neler oluyor bizde? İkincil duygular devreye giriyor. Örnek veriyorum, bizim ilk etapta ilk hissettiğimiz duyguyu karşı tarafa aktarabilmemiz gerek. Adaptif duygu deriz biz buna. E, çok sabırsızsındır, bir banka sırasındasındır ve hani orada durmak istemediğinizi düşünün. Karşınızda o an biri geldi ve sıraya girdi. Bizim orada çıkarmamız gereken tepki öfke. Ama öfkeyi nasıl yaşadığımız önemli. Yani eğer ki bu öfkeyi çok yüksek sesle yaşadığı, yaşa-, yaşıyorsak, e, bundan kaçınırız ve hemen orayı terk etme eğiliminde bulunur. Oradaki duyguyu başka bir yere aktarırız. O yüzden ben hep şunu derim, yani öfkelenmeyin değil, öfkelenebilelim, tartışmayalım değil, tartışabilelim, konuşabilelim.
Hı hı.
Duygularımızı daha sakinlikle ifade etme yoluna gidersek eğer, e, yani önemli olan bir şeyin bizi yönetmesi değil de bizim onu yönetebiliyor halde olabilmemiz.
Evet, çok doğru aslında. Duyguları ifade ederken de, eee, bir yandan da sınırları da rahatlıkla çizebilmek gerekiyor sanırım.
Evet. Hı hı.
Eee, biraz önce aslında hafifçe bahsettiniz ama, eee, birçok konuda da dikkat çekmek isterim ben duyguları. Daha fazla örneklemek mümkünse sizin için de.
Hı hı. Tabii ki. Örnek veriyorum, hani o sınırlardan bahsedecek olursak biz ilk etapta, eee, sınırlarımızı nasıl koyarız? Fiziksel koyarız. Fiziksel konulmayan sınırlar genel olarak psikolojik olarak, yani hani maneviyat olarak koymak çok mümkün olamıyor. Ama şunu görebiliriz ki bazen kişiler neyden korkar? Hayır demekten korkar.
Hı hı.
Ve bu hayır demekten korkmanın temelinde ne vardır? Aslında beni sevmeyecekler mi ben hayır dersem? E, aslında beni uyumsuz mu görecekler ben hayır dersem? Ve küçük yaşta oluşmaya başlayan bu durum, oluşması gereken bu sınır oluşmayınca ileride hep şunu duyarız. İşte Serap Hanım o kadar fedakarım ki hiç karşı taraf anlamıyor bu fedakarlığı.
Hı hı.
Yani ben sürekli birilerine koşuyorum, birilerinin yanına gidiyorum ama benim başım sıkıştığında, e, bunun karşılığını çok fazla göremiyoruz.
Neden?
Çünkü şu vardır, bir yardım eden vardır, bir de kurtarıcı olmak vardır.
Hı hı.
Bizler o hayır sınırını çizemediğimiz noktalarda birilerinin sürekli kurtarıcısı olmaya gideriz. Yani o fedakarlığı yaparız, tabii ki de iyi niyet, güzel niyet bunun temelinde var. Ama hayatımızda en çok tekrarlayan durum buysa oraya bir dönüp bakmamız gerekiyor. Yani neden biz hani bu fedakarlığı yapıyoruz ve karşılığını tam manasıyla alamıyoruz? O zaman biz yardım eden değil, kurtarıcı olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ve kurtarıcı olmaya çalışıyorsak eğer, e, orada bir kayıp korkumuz vardır.
Hı hı. Peki bu herkes için geçerli. Mesela hayır demeyi, eee, bilmeyen insanlar var, kimseye diyemeyenler var.
Evet.
Bazen de hayır diyemediklerimiz var.
Hı hı.
Yani çünkü, eee, yeri geldiğinde çok güzel hayır diyebilip, eee, bazı kişilere hayır diyemeyen insanlar var. E, bunlar ımm, hıh, evet.
Evet. Nasıl kişiler gibi düşünecek olursak birazcık daha zorba kişiler vardır. Örnek veriyorum, yani, eee, sürekli ısrar ederler, istikrarlı davranırlar, kendilerinden sürekli bahsederler, daha zorbadırlar.
Ya da bazı kişileri görürsünüz çevrenizde hep en olmak isterler ve sen çok maruz kaldıktan sonra bir yerden sonra hayır diyememeye başlarsın.
Hı hı.
Ya da mağdur, sürekli böyle hani onu dinle, ona üzül, ona acı.
Hı hı.
Öyle bir profil çizerler ki bir yerden sonra sen hayır dersen sanki karşı tarafı hiç değer vermeyen bir kişi gibi algılanacakmışsın gibi olur. Ve bu bizim birazcık daha tabii yumuşak karnımız oluyor. O nedenle şunu söyleyebilirim, yani bir kağıt ve kalem alıp, e, örnek veriyorum, e, hayır diyemiyorum. Kimlere şu an hayatımda hayır diyemiyorum? Hayır diyemediğimde vücudumda neler oluyor? Yani işte karıncalanmalar mı oluyor, baş dönmesi mi oluyor, mide bulantısı mı oluyor? Bunun çünkü fiziksel fonksiyonları da vardır her zaman. Ya da aynı şeyi evet için de kullanmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani kimlere evet diyemiyorum, evet demek istiyorum ya da diyemiyorum. Hep hayır üzerine kurulu oluyor bazen ama o evet kısmı da önemli. Ve bu sınır dediğimiz olay aslında hep bir çember düşünelim. Bu çemberin dışında kimi tutacağımızla ilgiliymiş gibi olur. Ama aslında sınır dediğimiz şey o çemberin içinde kimi tutabileceğimizle de ilgilidir.
Evet, çok doğru ama, eee, biraz sanırım zor.
Hı hı.
Eee, onunla ilgili bir takım çalışmalar siz de önerdiniz, vardı aslında ama, eee, sanırım biraz kendimizi, sınırlarımızı aşmakta zorlanıyoruz.
Evet.
Bazen hani böyle gelmiş böyle gider diyoruz ama ne yazık ki, eee, değişmek lazım nerede olursa.
Öyle gider gibi, evet.
İşte bu programın adı da o yüzden Yeniden Başla oldu.
<chuckles> Çok güzel. <chuckles>
Çünkü yani nerede olursan ol başlayabilirsin.
Hı hı.
Çünkü, eee, sıfırdan da başlamıyorsun. Hep bir tecrüben var.
Bu dönüşüm aslında.
Aslında, eee, yaşadığın kötü şeyler bile hep bir, bir tecrübeden ibaret. Öyle bakmayı bilmek lazım bazen de hayata.
Tabii ki. Yani hayır demek ilk etapta kişilere zor gelebilir ama, eee, bunu deme şekilleri de vardır. Hani yavaş yavaş esnete esnete biz onu diyebiliriz. İlk etapta kimlere niye diyemediğimizi bir bulmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunu anlamlandırdıktan sonra harekete geçmemiz ve o harekette de istikrar sağlamamız çok önemli.
Hı hı. Peki özgüven oluşumu, aslında sizin bir özgüven atölyeniz var.
Evet.
Başta da konuştuk.
<chuckles> Evet.
Eee, özgüven oluşumuna ailenin katkısı nedir? Ailenin dışında hangi unsurlarla geliştirebiliriz bu özgüveni?
Hı hı. İlk etapta hani her çocuğun bir mizacı vardır tabii ki. Kimisi bir nebze daha çekingendir, kimisi birazcık daha atiktir, kimisi hiperaktiftir. Yani bunları görebiliriz. Birçok dinamikler vardır ama ailenin çocukları gözlemlemesi çok önemli. İlk etapta çocuğu tanıma hali. Bazen şunu görebiliyorum. Ailenin hayali var ama bunu ne yapıyor? Çocuk üzerinden gerçekleştirmek istiyor. Yani çocuk piyano çalmak istemiyor. Ben diyor hani ben çalamadım, e, benim çocuğum çalsın der bu tarz durumlarda o piyanoyu. İşte bu tarz durumlarda bizim çocuklara daha anlayışlı, daha ilk etapta da bahsettiğimiz gibi duygularını anlamaya odaklı yaklaşmamız gerekiyor. Biz o çocuğa güveni verdiğimiz zaman çocuk diyor ki benim annem babam ayrı da olsalar, örnek veriyorum, benim yanımdalar. Ee, ne oluyor? Çocuk yalan söylemeye başlamıyor. Yani asla yalan söylemiyor.
Hı hı.
Ee, rahatlıkla ben buradayım diyebiliyor ve, e, isteklerini en, en azından şu da çok önemlidir benim için, istemediği bir şeyi de dile getirebiliyor. E, bir yandan şu aralar tablet ve telefonda çok fazla iç içe çocuklar, e, çok iletişim kuramıyorlar hani akranlarıyla.
Hı hı.
Bu da özgüven gelişimini olumsuz anlamda etkiliyor.
Yani burada ailelere büyük görevler düşüyor.
Yani aslında bu kadar çok, e, telefonlarla, tabletlerle de vakit geçirmeleri özgüveni etkileyen unsurlardan bir tanesi.
Tabii ki. Etkiliyor, çok büyük etkiliyor. İllaki, hani, eee, artık, hani, aileler şunu söyleyebiliyor, önüne geçemiyoruz biz bu durumun. O değilse bir arkadaşı öyle ve ondan duyuyor, kendi istiyor. Ama şimdi bu çocuğa verilmiş ilk etapta, verildiği için, eee, tekrar elinden birden alınca çocukta başka bir kaygı uyandırıyoruz.
Hı hı. Tabii, yani verdikten sonra almak çok zor olduğu gibi bir yandan da şu da var.
Çok zor.
Aileler kendileri de rahat etmek için, şimdi herkese laf söylemiyorum ama yeri geliyor ben de yapıyorum gerçekten. Eee, al çocuğum oyna o zaman madem deyip telefonu bizim de verdiğimiz oluyor.
Hı hı.
Hatta başta böyle alıştırıyoruz.
E, bir de pandemide şimdi evdeydi çocuklar genelde.
Hı hı.
O yüzden de birazcık daha, hani, zaman geçirmek zorunda kaldılar o sürede.
Şimdi çocukların baktığınızda bebeklik dönemine çocuk nereden bilsin telefonu? Veriyoruz biraz huzur bulalım diye, rahat edelim diye eline. Aa bak burada ne var diye alıştırıyoruz. Sonra al, al elinden alabilirsen.
Evet.
Aslında biz rahat etmek için onlara bunu aşılıyoruz, veriyoruz.
Bir nebze. En azından ben bazen bunların sekiz dokuz saat olduğunu duyuyorum bu tarz durumların. Onlar beni birazcık ürkütüyor. Hani, ne kadar da olsa azalarak gitmesi, azalarak hayatından çıkarmamız çok daha doğru olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Peki özgüvenden devam etmek istiyorum. Bir yandan da şimdi sağlıklı, bilinçli yetişmiş ailelerden çıkan çocuklarda da özgüven sorunu görülebilir mi?
Hı hı. Evet, görülebilir. Eee, kimlerde görülebilir? Mesela çok mükemmeliyetçidir aile.
Hımm.
Eee, iyi niyetli aslında çocuğun üzerinde, hani, örnek veriyorum, çocuk ayakkabısını giyebiliyordur, "Dur sen yapma da ben yapayım senin yerine." dediğimiz zaman, yani aslında çocuğa kendi yaşına göre verebileceğimiz sorumlulukları bizler üstlendiğimiz zaman, sen yorulma, işte kız çocuğu örnek veriyorum bazen mutfağa girmek ister, anne der ki aman sen girme zaten ben yapacağım senin yerine. Yani o sorumlulukları bizler yerine getirince aslında o özgüven gelişimine çok katkı sağlayamıyoruz çocuğumuzun. Eee, illaki o çekingenlikle, kendini ifade edememe haliyle ortaya çıkıyor. O nedenle belli yaşlara göre belli sorumlulukları çocuğa verebiliyor olmamız çok önemli bu konuda.
Hı hı. Peki sağlıklı özgüven ne anlama geliyor ve nasıl oluyor?
Hı hı. Sağlıklı özgüven aslında hep size, eee, ilk etapta bahsettiğim bu birincil duygularımız var ya, o birincil duyguları diyebilmez, diyebilmemiz. Örnek veriyorum, hani bir şey istemiyorum kısmında sınır çizebilmek, istemediğini belirtmek, istediği şeyi rahatlıkla dile getirebilmek. Hani çocuğa bakarsınız ya da bir yetişkine gergindir. Hani bir şeyleri saklıyordur kendi içinde, belli duyguları ortaya çıkaramamıştır. Ama o özgüvenli kişinin duruşuna da yansır, bakışına da yansır, iletişimine de yansır ve istikrarlı ve güzel ilişkiler kurmasına da olanak sağlar. O yüzden ailede bir çatışma varsa, çocuk aileyle çatışıyorsa burada anneyle babanın da o çatışma haline bir bakmak gerekiyor. Neyi ifade edemiyor çocuk diye. E, o yüzden o demin bahsettiğiniz hani ailede örnek veriyorum, e, özgüvenli bir anne baba olabilir ama çocukta bu problem olabilir mi?
Hı hı.
Evet olabilir ama o mükemmelliyetçilik kısmı buna sebebiyet veriyor olabilir.
Hı hı.
Peki çocuk yetiştirmede ailelere ne gibi önerilerde bulunursunuz?
Hı hı. Eee, ilk etapta gözlem önemli bir faktör. Onun dışında çocuğun istediği, şimdi kurslar çok yoğun bugünümüzde bizim.
Hı hı.
Hani ama burada önemli olan çocuğun istediği bir kursta kendisini bulabilmesi ve gerçekleştirmesi. Özellikle ergenler için hani, eee, çocuğun bir alanda ya ben bu alanda gerçekten iyiyim diyebiliyor olması önemli. Doğru yönlendirme yapmaları gerekiyor ailelerin. E, bahsetmiş olduğum gibi o doğru sorumlulukları çocuğa vermek. Örnek veriyorum, dört yaşındaki bir çocuğa altı yaşındaki bir çocuğun sorumluluğunu verirsek çocuk bunu yapamadığında bir özgüven eksikliği yaşar.
Hı hı.
Ben hani değersizim, başarısızım, yapamıyorum gibi. O yüzden kendi yaş gruplarına odaklı, eee, çalışmaları, sorumlulukları vermemiz gerekiyor. Ve onun dışında çocuğa baktığımızda bir şey yapma dememiz çocukta yap anlamı taşır. Eee, o nedenle bizim hani, eee, bazı noktalarda farklı yönleri, farklı dikkatleri çekmek de bu anlamda önemli olacaktır aileler için de, çocuklar için de.
Hıı. Evet, aslında önemli gerçekten unsur. Özellikle şimdi, eee, ondan beklenen yaşın üstünde şeyler bazen veriyoruz.
Evet.
Eee, bir yandan da kızgınlık oluyor. Sanki yapabilirsin, sen niye yapamadın bunu, ııı, kızgınlığı oluyor. Onu tabii yapmamak lazım. En büyük hatalardan bir tanesi de hani işte şunun çocuğu yapıyor, şu yapıyor kıyaslaması değil mi?
Kıyaslamak, değil mi? Evet, evet, evet.
Ne kadar kötü derin yaralar açıyor çocuklarda.
Yani, eee, yine günümüzde aileler bunlara dikkat ediyor. Eski zamanlarda birazcık daha fazla olduğunu duyardık. Hani şu an dikkat ediyorlar ama yine de bu başarı noktasında. Yani bakıyor çocuk gerçekten bazı alanlarda iyi. Aile de alışıyor çocuğun aslında iyi olduğuna. Bizi hiç yormadı ki diyor. Ama bir konuda bir başarısızlık gösterince orada kıyaslama devreye giriyor. E, orada da o kıyaslama devreye girince belli yaş grubundaki çocuklarda şu olur: Annem babam beni sevmiyor.
Hı hı.
Ve hani bu abiyle kıyaslamalar, kardeşle kıyaslamalar, hele aynı atmosfer içerisindeler yani. Orada, eee, neden çatışıyor derler abiyle. Ama bir bakıyoruz ki aslında bir kıyas var orada. Hı hı.
Evet, bazen aslında, eee, aileler farkında olmadan çocukların arasını da açabiliyor. Yani, hani, böyle, eee, çocuk yaparken, ah çocuğuma kardeş olsun diye çocuk yapıyorlar ama çocuk yetiştirirken ne yazık ki bu kuralı ihlal ediyorlar ve dolayısıyla birbirinden kopuk kardeşler de yetişebiliyor.
Evet. Evet, yani
Ben bunların sorumlusu olarak da aileleri tutuyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet, şöyle, hani, eee, doğum süreci gerçekleşince örnek veriyorum, abi evin tek çocuğudur ve şu denir: Sen artık abi oldun.
Hı hı.
Yani o oradan abinin aklına göre, yani hissiyatına göre ne oluyor? Ben çok büyük bir yetişkin oldum ve çocukluğumu benden alıyor diyor kardeşim. E, kardeşe de bir öfke gerçekleşiyor. Çünkü eskisi gibi işte oyuncaklarla oynamıyor, toplaması gerek, ağır bir yük verilmiş oluyor abiye. Eee, sen hani abisin ama hani biz seni de çok seviyoruz, bak kardeşin oldu diye seni daha az seviyoruz anlamına gelmiyor ama birazcık yardımcı olman gereken noktalar olabilecek deyip hep daha naif, daha esnek konuşmalarla ekstra bir sorumluluk yüklemememiz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Son olarak ben, eee, tekrar özgüven atölyesine değinmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi beş on iki yaş grubu çocuklar için değil mi?
beş on iki yaş, evet, evet. Hı hı.
Eee, on iki yaş sonrası için ne yapalım özgüvenimiz yoksa?
on iki yaş sonrası için aslında oyunculuk dersleri oluyor. Ona da başka bir arkadaşımız sadece tiyatro ve oyunculuk dersi olarak devam ediyor.
Öyle mi? Hı hı. Anladım. Hı hı. Peki, şimdi ister istemez bir, eee, pandemi dönemi oldu. O eğitimleriniz a online mı, bire bir mi daha çok gerçekleşiyor?
Evet. Eee, daha çok grup hâlinde gerçekleşiyoruz.
Hı hı.
on on beş kişilik gruplarla oluyor derslerimiz.
Hı hı.
Haftanın iki üç günü, haftada iki saat olmak üzere oluyor. Eee, dramanın, eee, yöntemleriyle gerçekleşen biş bir, hani, eğitim modelimiz. İşte, nefes çalışmalarımız var, artikülasyon çalışmalarımız var. Eee, artık, hani, ne yapıyoruz? İşte, skeç çalışmalarımız oluyor, duygu çalışmalarımız, doğaçlamalar derken en sonunda da onlarla birlikte bir gösteri çıkarıyoruz biz.
Hı hı.
Eee, hatta öğrencilerim artık beş yıl oldu, hâlâ yaşları büyüdükçe de devam ediyorlar ama gözümün önünde, eee, o öz güven dediğim kavramın, hani, ne kadar sağlıklı durabildiğini de görebiliyorum bu anlamda.
Evet, bir yandan da küçük yaşta, eee, doğru nefesle de tanıştırıyorsunuz çocukları, o da güzel.
Evet, evet.
Çünkü biz de birazdan bir Skype bağlantımız var. Nefes konuşacağız. Nefes günümüzde aslında ne kadar önemli olduğunu yavaş yavaş kavramaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Nefes aldık diye, eee, yaşıyoruz zannediyoruz ama ne kadar kaliteli yaşıyoruz, o da tartışılır, değil mi?
Çok daha evet. Aynen öyle, kesinlikle. <chuckles> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim konuk olduğunuz için. Ağzınıza sağlık Serap Hanım.
Çok sağ olun. Sağ olun.